Başlıyor muyuz?
Evet.
Tamam. Büyük Türk milleti, değerli basın mensupları. Star TV'de yayınlanan Duy Beni dizisiyle ekranlara bir kez daha taşınan çürümeyi durdurmak için burada Star TV önündeyiz. Baştan uyarıyoruz. Birazdan anlatacağımız sahneler bir Türk dizisinde gösterilmiştir. O sahneler evet hayal ürünüdür ama bu çürümenin ekranlarımıza kadar taşınması önümüzde duran en büyük, en gerçekçi tehlikedir. Duy Beni adlı dizide iki lise öğrencisinin okullarında kendi arkadaşları tarafından soyularak taciz ve darp edildiğini izledik. Soyulan öğrencinin şantaj için videosu çekiliyor. Evet, bir liseli dizisinde öğrenciler birbirini soyup şantaj yapıyor. Üstelik bunu yapanlar bir işgal kuvveti değil. Okul arkadaşları, sınıf arkadaşları. Dizide okul entrika merkezi, lise öğrencileri de vicdansız ve ahlaksız. Arkadaşlık yok, kardeşlik yok, paylaşmak yok. Lise öğrencileri tacize uğruyor, dövülüyor, gözleri bağlanıyor, videoları çekiliyor. Bu görüntüler bütün okula yayınlanarak izletiliyor. Bu ahlaksızlığı, bu ahlak dışı, insanlık dışı olayları neden izlediğimizi soruyoruz. Cevap, zorbalığa karşı farkındalık yaratmak. Farkındalıkların ardına saklanmayın. Sizin reyting ve paraya her şeyden çok önem verdiğinizi biliyoruz. Arkadaşlığı, insancıllığı reytinge feda ettiniz.
Gençliği reytinge feda etmeyiz. Gençliği reytinge feda etmeyiz. Gençliği reytinge feda etmeyiz.
Reyting uğruna televizyonlarda pedofili ve şiddet normalleştiriliyor. Cinsellik, istismar, bağımlılık ve her türlü aşırılıklar lise sıralarına kadar indiriliyor. Şiddet, taciz, tecavüz, küfür, uyuşturucu ve silah kullanımı ise kısıtlama olmadan her gece ekranlarımızda karşımıza konuluyor. Duy Beni dizisinde lise sıralarına indirilen çürümüşlüğün yeni temsilcisi. Kardeşlerim adlı dizide bir öğrencinin kafası arkadaşları tarafından okul tuvaletinde pisuara sokuluyor. Çok yakın zamanda Öğretmen dizisinde ise öğrencilere akıl almaz şiddet yöntemleriyle ders vermeye çalışan bir öğretmeni izlemedik mi? Siz nerede yaşıyorsunuz? Hangi okulumuzda var bu ahlaksızlıklar? Size göre okullarımız suç mahalli, gençlik ise suç makinesi, öyle mi? Hangi Türk genci arkadaşlarını çırılçıplak soyup kameraya alıp şantaj yapar? Siz çürüyen batıdan esinlendiğiniz, daha açık koyalım, çaldığınız yapımların Türkiye'de tutacağını mı sandınız? Evet, Türk televizyonlarına soktuğunuz o görüntüler Batı'nın bize dayatmaya çalıştığı çürümedir. Bizim dünyamız sizin hayal ürününüz dünyanız kadar pis değil. Sizler gençlikten, gençliğin kaygılarından, gençliğin umutlarından ve sevinçlerinden bir habersiniz. Bizim dünyamız sizin hayal dünyanız kadar pis değil. Bizim dünyamızda arkadaşın kuyusunu kazmak yok. Sahtekarlık yok, düşene bir tekme daha vurmak yok. Köşe dönmecilik, gösteriş düşkünlüğü yok. Bu dizilerde lise öğrencisinin gelecek kaygısı, kendini keşfetme isteği, kültürel ve bilimsel alanlarda üretim yapma arzusu yok.
Bu dizilerde lise öğrencisinin vatanseverliği, ülkesine karşı sorumluluğu yok. Bu dizilerde öğretmen-öğrenci ilişkisi yok. Bu dizilerde bağımlılıklarla mücadele yok. Bu dizilerde kültür, sanat, toplum yok. Bu dizilerde en önemlisi bizim değerlerimiz yok. İnsanlığın büyük erdemleri yok. Arkadaşlık yok, yardımseverlik yok, vatanseverlik yok, mutluluk yok. İşte bizi biz yapan bu değerlerin milli benliğimizin ve kültürümüzün, iyimserlik ve umutlarımızın yok sayıldığı bu dizilerde bizler de yokuz. Biz liseliler o dizilerde değiliz. İşte buradayız. Hatırlarsınız bize Z kuşağı diyorlardı. Hayır. Biz Türk gençliğiz dedik ve Z kuşağı safsatasını bitirdik.
Z kuşağı değiliz, Türk gençliğiyiz. Z kuşağı değiliz, Türk gençliğiyiz. Z kuşağı değiliz, Türk gençliğiyiz.
Şimdi yine söylüyoruz. Bizi batıdan ithal kavramlarla tanımlayamazsınız. Bizi kalıplara sıkıştıramazsınız. Bize bu toplumsal çürümeyi dayatamazsınız. Bu çürümeye kulaklar tıkalı, gözler kapalı, diller sessiz, vicdanlar tutsak kalamaz. Bu çürümeye susan dilsiz şeytandır. Sessiz kalmayacağız, görmezden gelmeyeceğiz. Biz Türk gençliği olarak ve liseliler olarak bu dizileri izlemeyeceğiz, izletmeyeceğiz. Radyo Televizyon Üst Kurulu'na sesleniyoruz. Türk milletini, kültürümüzü, gençliği, geleceğimizi hedef alan, çürüme merkezleri olan bu yapılanmalara izin vermeyin. Türk gençliğini milli kültüründen koparmaya çalışan, gençliği düşmanlığa, çatışmaya, karamsarlığa ve umutsuzluğa sürüklemeye çalışan yapılara izin vermeyin. Türkiye'deki tüm yapımcılara, senaristlere, oyunculara sesleniyoruz. Sizleri sorumluluğa davet ediyoruz. Değerinizin ölçütü reytingler değil sanatınızdır. Reyting uğruna çocuk istismarını ekrana taşımak sanat değildir. Bakın Hababam sınıfında entrika yok ama en büyük zorbalık eleştirisi orada. Bakın Kemal Sunal filmlerinde ahlaksızlık yok ama en büyük sistem eleştirisi orada. Bu yozlaşmaya alet olmayın. Milli kültürümüze, değerlerimize, arkadaşlığa, sevgiye, dostluğa, paylaşmaya ve mutluluğa düşman olmayın. Zorbalığı eleştiriyoruz diyerek kötülüğü, eziyeti özendirdiğinizin farkında değil misiniz? Dizi ve film sektöründeki bu kirli, çürümüş, köhne düzeni değiştirecek olan da sizlersiniz. Türk gençliği vatanseverdir, umutludur, milletine ve ülkesine karşı sorumludur. Milli değerlerine bağlıdır. Her gece televizyonlarda yayılan bu dayatmalara seyirci kalmayacağız. Bu çürümeye karşı mücadelemizi sürdürürken yeni dünyayı, iyimserlik dünyasını, sevgi ve hoşgörü dünyasını biz gençler kuracağız. Açıklamamız burada sona erdi. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.